Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bugün fiilde yapı konusuyla beraberiz. Bir önceki videoda fiillerden bahsetmiştim ve hatırlarsan böyle birkaç video öncesinde sözcükte yapıdan bahsetmiştim. Neydi sözcüğün yapısı? Yapı deyince benim aklıma basit, türemiş ve birleşik sözcükler gelecekti. Bunu da bilebilmek için yapım eki, çekim eki, kök ve gövde bilgisine ihtiyacım vardı. Hatırlarsın muhtemelen. Hatırlamıyorsan ya da izlemediysen bu videodan önce onu izlemeni öneririm. Çünkü o bu konuya temel teşkil edecek. Peki onu izledin, orayı biliyorsun. Nedir fiilde yapı? Bu sefer de fiilin yapısını inceleyeceğim. Dikkat et, bir önceki yani daha önceki videoda konu sözcükte yapıydı. Yani orada sözcüğün yapısı, bu sözcük fiil olur, isim olur, sıfat olur. Herhangi bir sözcüğün yapısını inceliyordum. Ama burada o daha genelken bu daha da özele iniyor ve burada fiilin yapısını inceliyorum. Burada sadece fiil türünden sözcüğün yapısını. Şunu da söyleyeyim, hatırlarsın zaten isim, hani kök, fiil kök bulurken bir sözcüğün isim mi fiil mi olup olmadığını anlayabilmem için mekmak mastar ekini getiriyorum ve şöyle diyorum. Bir sözcük mekmak mastar eki getirdiğimde anlamlı oluyorsa o zaman bu fiildir. Çünkü mekmak mastar ekini sadece fiiller alır arkadaşım. Bu nedenle bu bilgiyle bir sözcüğün fiil olup olmadığını anlayacağım. Sonra da yapısını inceleyeceğim. Peki nedir fiilde yapı? Aslında mantık aynı. Bu sefer basit fiil, türemiş fiil, birleşik fiile bakıyorum. Basit fiille türemiş fiilin mantığı basit sözcükle türemiş sözcükle aynı. Sadece tek farkı nedir işte? Orada herhangi bir sözcük olurken burada fiil olmalı. Burada yine önemli olan, her zaman söylüyorum, basit fiil olabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle yapım eki almayacak olması. Çekim eki ne demiştim? O inisiyatif, tercih meselesi. İster alır ister almaz. Çekim ekini alıp almaması benim için bir şey ifade etmeyecek, değiştirmeyecek çünkü. Peki türemiş fiil ne? O zaman bu da neydi? Yapım eki alan fiil. Adı üstünde bir şey yapacak, ondan bir şey türetecek. Yine söylüyorum, burada önemli nokta fiil olup olmaması. Hemen örneklerime bakayım. Sevmişti derken. Şimdi sevmek, evet fiil kök. Sevmiş duyulan geçmiş kip eki, duyulan geçmiş zaman kip eki. Hatırlarsan kip eklerini fiil çekim eklerinde göstermiştim. Yani yapım eki değil. T de burada ek eylemdir. Ek eylem de yine çekim eklerinden biridir. O yüzden burada iki tane çekim eki olduğu için ben buna ne diyeceğim arkadaşım? Basit. Çünkü herhangi bir yapım eki almamış. Güldük derken sözcüğüme bakıyorum, gülmek fiili, d, di, görülen geçmiş zaman eki, K de biz güldük derken şahıs eki. Ama ister kip eki olsun, ister şahıs eki olsun, bunlar fiil çekim ekleridir. O yüzden yapım eki almadığından ben buna basit yapılı sözcük fiil diyeceğim.
Burada tabii ki hani iki tane sözcüğün birleşmemesine dikkat edeceksin. Hani hep diyorum ya, önce birleşik fiil mi değil mi onu bir belirle. Baktın ki evet iki sözcükten oluşmamış. O zaman diyeceksin ki bu ya basit ya türemiş. Çünkü iki sözcükten oluştuğunda artık yapım ekinin çekim ekinin de hiçbir anlamı kalmıyor. Orada sadece iki sözcüğe göre değerlendiriyorum. Birleşik yapılı şeklinde değerlendiriyorum. Türemişe bakalım. Sevdirmişti. Şimdi dikkat et. Sevmek başka bir şey, sevdirmek başka bir şey arkadaşım, öyle değil mi? Buradaki sevdirmek ifadesi kelimenin anlamını değiştirdiği için buradaki dir, ben buna yapım eki diyorum. Peki mişti yine çekim eki mi? Evet. Ama ne dedim? Bir yapım eki bile alması artık bunun türemiş olması için yeterlidir arkadaşım. Aynı şekilde güldürmek. Gülmek başka bir şey, güldürmek başka bir şey. Buradaki dırdır eki, bunlar çatı ekleridir, anlatacağım sonra. Buradaki dırdır eki de yine yapım ekidir. Evet, sonra çekim eki almış olabilir ama ne dedim? Bir yapım eki türemiş olması için yeterli. İşte basit ve türemiş fiilin mantığı aslında basit sözcük ya da türemiş sözcükle aynı. Tek fark burada fiil olup olmadığına dikkat edeceksin. Hemen istersen bir soru çözelim. Diyor ki hangisinde fiil yapıca ötekilerden? Fiil yapıca dediğinde hemen ne alacağım ben? Basit mi, türemiş mi ve birleşik mi? Sana tavsiyem özellikle fiilin yapısı sorulduğunda önce bir birleşik fiil olup olmadığına dikkat et. Çünkü bazen sen onu tek alıyorsun. Mesela hasta olmak. Hasta olmak birleşik bir fiildir. Olmayı tek başına fiil olarak alamazsın. Veya gözümden düştü derken öğrenci orada düştüğü fiil olarak alıyor. Halbuki gözümden düşmek bir deyimdir. O yüzden birleşik bir fiildir. Yani önce bir bak bakalım birleşik fiil olup olmama durumu var mı? Belki de oradaki bir deyimi kaçırıyorsun. Belki de yardımcı eylemle kurulmuş bir şeyi, bir birleşik fiili kaçırıyorsun. O yüzden hani ayrı yazıldığı için bunlar kafanı karıştırabilir. Önce bir bak bakalım birleşik olmadığından emin olduktan sonra zaten basit türemişi artık çok rahat yaparsın. Yapım eki varsa türemiş, yoksa basit diyeceğiz. Bakalım. Hayatı boyunca sevdiklerinin sağlıklı olmasını dilemişti. Dilemek sözcüğünün kökünü bilmiyorum, sen ne alıyorsun ama kökü dildir. Dilmek olmadığı için bu isim köktür. Dilden dilemektir arkadaşım. O zaman buradaki dilemek isimden fiil yapım eki değil mi? Evet. Yapım eki aldığı için yapıca ne diyeceğim ben buna? Türemiş. Peki git bakalım.
Bazı insanlar kasvetlerini, kara bulutlarını heybelerinde taşırlar. Bakıyorum burada taşımak, değil mi? Buradaki hani taşımak fiili zaten R geniş zaman kip eki, lar da çoğul şahıs eki, hani onlar taşırlar. Üçüncü çoğul şahıs eki. O yüzden burada da sadece çekim eki var diye ben buna basit diyeceğim. Devam ediyorum. Kütlesel, güçlü ve dünyayı değiştirecek şeyler küçücük fikirlerden çıkar. Çıkmak fiili ar geniş zaman eki almış, yani çekim eki aldığı için bu da basit. Aslında cevabım çıktı. B, C gitti. Cevap A. Ama yine de biz bir bakalım. Bembeyaz yağan kar sanki bütün kötülükleri örtüyordu. Örtmekten örtüyor şimdiki zamanki peki. Du da ek fiildir arkadaşım. Ama ikisi de çekim eki olduğu için yapıca basittir. Japonların tek başlarına vakit geçirmeyi sevdiklerini okumuştum derken burada okumak fiili muş, ben okumuştum, duyulan geçmiş zaman kip eki ve to ek fiil, M de buradaki ben okumuştum derken şahıs eki. Ama hepsi çekim eki aldığı için bu da nedir yine yapacağı basit. Bu kadar. Mantık bu. Bu şekilde çözmen gerekiyor. Şimdi gelelim birleşik fiillere. Neden önemli birleşik fiiller biliyor musun? Bunların çeşitleri var. Dikkat edersen birleşik sözcükleri anlattığımda çok detayına inmedim. Var mı detay? Var. Ama gerek var mı? Yok arkadaşım. Yani çok da böyle birleşik sözcükleri detayını sormuyor ama birleşik fiiller önemli. Cümlenin ögelerinde önemli, fiilin kendisinde önemli, ek fiil de önemli. Çünkü ek fiilde birleşik zaman gibi bir ifade anlamı çıkacak. Öğrenci orada birleşik zamanla birleşik fiili karıştırabilecek. O yüzden bunların hepsini zaten anlatacağım ben ama birleşik fiil hakikaten detaylarına kadar hakim olmak zorunda olduğun bir konu. Peki nasıl soru geleceğini birazdan da göstereceğim. Burada birleşik fiil derken en az iki sözcük. Dikkat et, konunun adı birleşik fiil olabilir ama en az iki fiil olmak zorunda değil. Bazen bir fiil, bir isim birleşebilir. İşte hasta olmak gibi, hissetmek gibi. His isimdir ama etmek fiildir. Bir araya gelince fiil oluşturmuştur. O yüzden öğrencide bazen öyle bir yanlış algı oluyor. Sanki birleşik fiil deyince en az iki fiil olacak. Hayır, iki sözcük sonunda birleştiğinde fiil olsun. Benim için yeterli olan bu. Ve ben birleşik fiilleri üç büyük başlıkta inceleyeceğim. Bunlardan birincisi yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiiller. Bir diğeri kurallı birleşik fiiller ve sonuncusu anlamca kaynaşmış birleşik fiiller ve bunun zaten %90'ını 99'unu hatta deyimler oluşturuyor arkadaşım. O yüzden bir sözcüğün, bir fiilin birleşik fiil olup olmadığını bilmen önemli ama aynı zamanda yardımcı eylemle mi kurulmuş, kurallı birleşik mi yoksa anlamca kaynaşmış mı? Yani çeşidini de bilmen en az o kadar önemli. Peki ilkiyle gel başlayalım. Diyor ki Yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiiller. Şimdi bizim Türkçe'de bazı yardımcı eylemlerimiz var. Yani tek başlarına cümlede bir anlam ifade etmezler. Bir sözcükle beraber, bir isimle beraber birleşince bir yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil oluştururlar. Nedir bunlar? Etmek, olmak, kılmak, eylemek ve benzeri. Ama bak şunu demiyorum. Bu sözcükler asla tek başlarına bir anlamları olmaz demiyorum. Cümledeki anlamına göre değişebilir. Yemek oldu dediğimde oradaki oldu pişti anlamındadır. Ya da bu meyve olmuş derken aslında orada hamdı, pişmiş ve olmuş anlamını katıyorum. Orada olur. Ama arkadaşı hasta oldu dediğimde, şimdi zaten bak şöyle düşün. Arkadaşı oldu. Tek başına bir anlamı var mı? Oldu ne yani burada? İşte buradaki olmak tek başına bir anlam katmayacağı için hasta olmakla beraber alacağım arkadaşım. Bu da önemli bir detay. Peki bakalım. Bu aralar kendimi pek iyi hissetmiyorum. Şimdi burada aslında sözcüğüm his. Hatırlarsan ünsüz türemesinde de bundan bahsetmiştim. Yardımcı eylemimde etmek. Ama hissettim demiyorum da hissettim diyorum. Buradaki S zaten türeme değil mi? Ünsüz türemesiydi. Şimdi bakıyorum sözcüğüm his, etmek yardımcı eylemim. Birleşerek hissetmiyorum diyor zaten bir fiil. Hatta dikkat edersen yor kip eki ve birinci tekil şahıs eki almış. O yüzden bu çok rahat yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiildir. Hocam ama birleşik fiilde her zaman bitişik mi yazılıyor? Hayır tabii ki. Hatırlarsan bunu da yazım kurallarında bahsetmiştim. Dedim ki bundan mesela yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerde herhangi bir ses düşmesi ya da ses türemesi varsa bitişik. Mesela burada hissetmekteki s'yi türeme aldığım için bunu bitişik yazdım. Ama şuna bak, 20 yıl yaşadığı yeri sonunda terk etti. Bak yeri sonunda etti. Burada ettinin tek başına bir anlamı yok. Ha diyeceğim ki tamam. Bu demek ki bir terk etmek yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil. Peki nasıl yazılır? Şimdi sözcüğüm terk. Yardımcı eylemim etmek. Zaten terk etti diyorum. Yani söylerken de herhangi bir şey türetmiyorum ya da düşmüyor. O yüzden ayrı yazılacak. Mantık bu. Bitişik ya da ayrı yazımlarından daha önce bahsetmiştim. Burada daha çok çeşidi bizim için önemli. Lütfen buna dikkat et. Hissetmiyorum ve terk etti yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil. Peki. Hemen bir sorum var. İstersen şöyle yapalım. Soruyu sona saklayalım. Diğerlerini de anlatayım, konuşamadım. Diğerlerini de anlatayım, soruyu sona saklayalım. Soru aslında tam bir ÖSYM sorusu. Yani şöyle fiilimsiler, isim tamlamaları, sıfatlar, zarflar, ek fiiller, fiilin yapısı. Aslında bir taşla 5 kuş vurmuşum burada. Birazcık bundan bahsedeceğim. Yani anlatırken fiilimsileri de anlatacağım. Ek fiil mesela bundan sonraki konumuz ek fiil olacak. Ondan sonra fiilimsi olacak. Hem onlar için de ufacık bir temel teşkil eder diye düşünüyorum.
Kurallı birleşik fiiller. Arkadaşım burada adı üstünde bir fiil bir kurala göre birleşecek. Yani burada birleşmesinin bir kuralı olacak ve bunu da ben kendi içinde 1, 2, 3, 4 yani yaklaşma, sürerlik, yeterlilik ve tezlik olarak 4 başlık altında inceliyorum. Bunların aslında formülü var. Şöyle ki diyorum ki fiil artı mesela tezlik için i vermek artı mesela kip eki artı şahıs eki şeklinde geçiyor. Yani burada diyorum ki bir fiile i vermek kalıbını getirdiğimde bu tezlik birleşik. Zaten tez nereden gelir? Acele anlamı değil mi? Bu da acele anlamı katar. Tabii her zaman acele anlamı değil ama aklına oradan gelsin. Yapıver, gidiver, çözüver dediğimde bir acele yap anlamı kattığım için ha tezlik i vermekle bağdaşır şeklinde düşünebilirsin. Ama bazen cümleye gelişi güzel anlamı ya da önemsememe veya ansızın gerçekleşme anlamı da katabilir. Onu bana getiriver derken bak burada çabukluk, acele anlamı katmış. Ve dikkat et formüle getirmek, getir ve i vermek, gördün mü? İ vermek fiili, getirmek ve i vermek fiili birleşmiş ve bu bir kural dahilinde birleştiği için ben buna kurallı birleşik fiil diyorum. Ve unutma arkadaşım, yazım kurallarında da bahsettim. Kurallı birleşik fiiller her zaman bitişik yazılır. Peki kedi karşıma çıkıverdi derken burada da bir ansızın gerçekleşmiş, öyle değil mi? Birden çıkıverdi anlamı. Bakıyorum çıkmak ve vermek fiili birleşmiş. Kurallı birleşik fiil diyorum. Yeterlilik birleşik fiili, bu çok önemli. Bu hakikaten önemli. Adı üstünde yetebilme durumu ve biz bunu ebilmek fiiliyle yapıyoruz. Formül yine aynı. Bu sefer de fiil artı ebilmek artı kip artı kişi eki şeklinde olacak. Burada da her zaman yetebilme anlamı değil, olasılık anlamı, izin verme, rica anlamları da katabilir. Yemeği sensiz de yapabilirim. Bak, yapmak ve bilmek, gördün mü? Ne yaptım burada? Yapabilirim derken yeterlilik söz konusu. Ama gelirken bana da uğrayabilir misin derken bak uğramak fiili ve bilmek fiili. Burada uğrayabilir misin dediğimde aslında bir bunu becerebilir misin, buna yetebilir misin değil de rica anlamı katıyor. Bunu dediğim gibi cümleden çıkaracaksın. Bunun bir ezber bir tarafı yok. Burası önemli. Şimdi sana çok daha önemli bir şeyden bahsedeceğim. Kalemimin rengini değiştireyim.
Güzel bir şeyden bahsedeceğim. Hatta mor seçeceğim. Diyeceğim ki normalde fiillerde olumsuzluk mema ile yapılıyordu, öyle değil mi? Bazen de mezmaz. Mesela tezlik fiilini yapalım. Bu ödevi yapıver. Olumsuzunu sen de benimle söyle. Yapmayı ver. Doğru mu? Şimdi dikkat edersen hemen kalemimi tekrar değiştireceğim. Yapmayı ver dediğimde dikkat et, yapmak, bak yapmak ve vermek fiili yine duruyor. Evet, mema olumsuzluk eki var. Yani ben tezlik fiilini olumsuza çevirdiğimde aslında bunun hala birleşik fiil olduğunu görebiliyorum. Çünkü yapmak ve vermek fiili duruyor orada. Ama işte yeterlilik birleşik fiilinde bu her zaman olmayabiliyor. Hatta özellikle olmayan şeklini sınavda soru olarak sana soruyor ki senin kafanı kurcalasın, karıştırsın. Mesela sana bu konuda söz veremem. Lütfen dikkat et. Verememi orijinaline, yani daha doğrusu olumlusuna çevir. Sana söz veririm mi? Bak şöyle diyeyim sana. Veririm. Olumsuzu ne? Vermem. Peki verebilirimin olumsuzu ne? Bak verebilirim, veremem. Yani demem o ki, lütfen buraya dikkat et. Demem o ki burada olumsuzunu yaptığımda verebilirim de bak olumlusunda vermek ve bilmek fiilini görüyorum. Ama olumsuzunda sadece vermek fiili var. Ve sana şöyle bir soru sorabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil yapıca diğerlerinden farklıdır? Ve ilk seçenekte mesela böyle bir şey verdiğinde veremem. Öğrenci diyor ki ha diyor vermek fiili mema olumsuzluk eki yapım ekidir. Diyor ki vermek fiili yapım eki almış, o yüzden diyor bu türemiş. Halbuki bu türemiş değil, birleşik yapılı. Neden birleşik yapılı? Çünkü burada aslına baktığında veremem ifadesi verebilirimin olumsuzu. Ha, vermeyebilirim diyebilir. Veremeyebilirim diyebilir aslında. Bilmeyi kullanabilir. Ama işte dedim ya kullanmıyor. Bunu çünkü sırf senin kafanı karıştırsın diye, seni tongaya düşürsün diye. Ama <laughs> bir Süpermen edasıyla ben buradayım tabii ki. Ben varken sana böyle şeyler yapamaz. Hiç merak etme. Rahat ol. Sadece diyorum ya bu tarz ifadeleri özellikle anlatıyorum üstüne basa basa. Nereden sizi vurabileceğini biliyorum. Sen de bil ki gardını ona göre oluştur. O yüzden veremem sözcüğünün yapısı yeterlilik birleşik fiilidir. Yani birleşik fiildir. O yüzden hani hatırlarsan geniş zamanda da böyle bir olumsuzlukta sıkıntı vardı. O yüzden diyorum ki ben öğrenciye böyle bir şey olduğu zaman fiillerle ilgili bir soru olumsuz veriyorsa sen yine onu bir olumluya çevir. Ama biraz dikkat et. Bak bazen öğrenci veremememi olumluya veririm diye. Hayır, veririm, veririmin <laughs> olumsuzu vermem.
Veremem ifadesinin olumlusu verebilirim. O yüzden buna lütfen dikkat et arkadaşım. Peki sürerlik birleşik fiiline? Sürerlilik adı üstünde bir şey sürmeye devam edecek. Burada da formül fiile e gelmek, e kalmak, e durmak fiillerini getirerek yapıyorum. Dediğim gibi burada da devam etme anlamı var. Mesela sen bu işleri yapa dur. Bak, yapmak ve durmak aslında e durmak işte fiiliyle beraber bir kurallı birleşik fiil oluşturdum. Gidenin arkasından baka kaldı derken bakmak ve kalmak e kaldı yine ifadesi gibi. O yüzden burada da yine birleşik fiil ve baka kaldı. Bak, bakma eylemi devam ediyor anlamı kattığı için sürerlik birleşik fiili oluyor. Bu arada yaklaşma birleşik fiilinden sonra şöyle başka birleşik fiiller de var kurallı birleşik fiillerden ama ÖSYM'nin müfredatı dahilinde olmadığı için bilmene gerek yok. Hani bazen kitaplar alabilir, kafanı kurcalamasın. Bu dördünü bil yeterli. Yaklaşma genelde Ege yöresinde ve hatta şey de duydum, Konya yöresinde de varmış. Öyle diye duydum. E yazmak yani fiile e yazmak ifadesi getirilerek kullanılıyor. Az kalsın anlamı katıyor. Mesela ayağı taşa takılınca düşe yazdı. Aslında ne demek bu biliyor musun? Az kalsın düşüyordu. Ama dikkat et, düşmedi. Çünkü buradaki yaklaştı, düşmeye yaklaştı anlamı katıyor. Ve dikkat et, düşmek ve yazmak fiilleriyle birleşmiş. Mesela karşıdan karşıya geçerken öle yazdı. Hani az kalsın ölüyordu anlamı katıyor. Çok kullanılmıyor ama bil, böyle bir ifade gördüğünde bunun birleşik bir fiil ve bir kural dahilinde birleştiğini bil yeterli. Peki dedim ki fiilde yapıyı üçe ayırdım. Dikkat et. Basit fiil, türemiş fiil, birleşik fiil. Birleşik fiili de kendi içinde üçe ayırdım. Yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiiller, etmek, olmak, kılmak, eylemek gibi. Bir diğeri kurallı birleşik fiillerdi. Kurallı birleşik fiilleri de kendi içinde dörde ayırdım. Yaklaşma, sürerlik, yeterlik ve tezlikti. Ama birleşik fiiller üçtü ya hani yardımcı eylemle kurulan kurallı birleşik ve işte kim geliyor? 3 geliyor. Bu da anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Nedir bu? Bu da aslında %99'u deyimlerdir ama deyim olmadan anlamca kaynaşanlar da var. En az iki sözcüğün gerçek anlamının dışında kullanılarak kalıplaşması sonucu. Burada iki sözcük oluşacak ama bunlardan gerçek anlamının dışında hani daha çok mecazlı söyleyiş söz konusu. Mesela göze girmek ya da demin dedim ya gözden düştü. Burada bakıyorum Ya da gözü döndü. Buradakiler gerçekten göze girme ifadesi anlamında değil. Hani çöp göze girdi dediğimde oradaki evet farklı. Hani hep o yüzden cümlenin anlamına dikkat et diyorum ya. İşte burada da göze girmek, dil dökmek, ağzı kulaklarına varmak anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Deyim olmadığı halde anlamca kaynaşanlar da var. Mesela varsaymak, öyle değil mi? Varsaymak, hani varla saymak burada sadece anlam, hani gerçek anlamın dışında kullanıldığı için buna da deyim olmadığı halde anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyoruz. O yüzden fiiller aslında yardımcı eylemle kurulmak, etmek, olmak, kılmak, eylemek. Kurallı birleşik fiil, orada iki fiil olacak hatırlarsan ve bir kural dahilinde birleşecek ve anlamca kaynaşıp ya deyim ya da dediğim gibi işte kalıplaşmış ifadeler olacak. Hadi gel bakalım şu soruyu, sonra da az önce bıraktığım soruyu çözelim ve konuyu bitirelim. Hangisi yanlıştır diyor. İsim fiil cümlesi vardır. Bir cümlenin isim fiil olup olmadığını anlayabilmem için yüklemine bak. İsimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi. Birden fazla sıfat, fiil, edat, basit türemiş ve birleşik sözcük. Bak dikkat et, sözcük diyor, fiil demiyor. Bu detay önemli. Fiil deseydi işin rengi değişirdi. Kurallı birleşik fiil vardır. Bakalım. Belki hoş bir akşamüstüdür. Bak bir kere hoş basit bir sözcük. Öyle değil mi? Yapıcı bir tane basit sözcük buldum. Bir de öyle. Akşamüstü, bak akşam ve üstü sözcükleri birleşmiş. Yapıcı birleşik bir sözcük mü? Evet. Orada bulunan, bulmaktan bulunmak, bulunmaktan bulunan derken burada da bir türemişlik söz konusu. O yüzden aslında yapıca, basit, türemiş ve birleşik sözcük var. Ve bulunanların derken burada bulunanlar aslında bulunan kişiler diyerek adlaşmış sıfat fiil oluyor arkadaşım. Yani bir tane sıfat fiil var. Devam. Burnuna iyotla karışık. Bak İyot ile, buradaki ileyi gördün mü? Edat olan ileyi, bunu biliyorsun artık değil mi? İyot ve karışık bir deniz kokusu olmuyor. Ve ne dedim sana? İleye dikkat et. Genelde sözcüğe bitişik yazıldığı için gözden kaçırabilirsin. O zaman burada edat da var. Gitti. İyotla karışık bir deniz kokusu geliyordur derken burada aslında gelmek fiili, bakın geliyordur, getiriyordur fiil cümlesi var. Belki hoş bir akşamüstüdür derken buradaki isim ek eylem alarak yüklem olmuş. O yüzden burada bir isim cümlesi de var aslında. Bunu detaylı olarak bir sonraki videoda ek fiilde anlatacağım. İsim ve fiil cümlesini de geçtim. Devam edelim. Ve bu kokuya eşlik eden hafif bir rüzgar. Nasıl rüzgar? Eşlik eden, bakın etmek fiili yumuşamış burada. En an sıfat fiil eki almış. Bu da sıfat fiil. Ne diyor? Birden fazla sıfat fiil. Evet. Ama kurallı birleşik diyor. Yani yeterlilik yapabilmek, tezlik yapıver, sürerlilik yapadur veya yapa yazdı. Hani az kalsın yapıyordu anlamı katan. Bunların hiçbiri burada yok. O yüzden E seçeneği yanlıştır arkadaşlar.
Hemen diğer soruma da geçeyim. Umarım faydalı oluyordur bu sorular. Yorumlara yaz lütfen. Hadi bakalım, yanlıştır diyor. Gıcık bir soru tipi çünkü parça büyük, numaralandırmamış cümleleri genel arayacağız. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil istiyor benden. Birden çok zincirleme isim tamlaması istiyor. Bakın biraz eski konuları da tekrar edeceğiz. Sıfatı derecelendiren zarf bakarız. Ek eylemi düşmüş bir isim yüklem görevinde ve yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil. Bakalım. Muğla'nın Yatağan ilçesi. Hoppa, zincirleme isim tamlamasını gördü mü herkes? Muğla'nın Yatağan ilçesi değil mi? Bakın hepsi isim. Birinci zincirleme var. Bir. Stratonika antik kenti. Nasıl antik kenti? Bakın yani ne antik kenti? Stratonika antik kenti. O yüzden burada yine bir zincirleme isim tamlaması var. Pamukkale Üniversitesi öğretim üyesi. Bak Pamukkale Üniversitesi öğretim üyesi derken zincirleme var. O yüzden birden çok zincirleme gittim. Peki yürütülen kazı, nasıl kazı? Yürütülen kazı burada sıfat fiil mi? Evet. Devam ediyorum. Bu arada olduğu sıfat fiil, tahmin edilen yine sıfat fiildir. Öğretim üyesi verdiği bilgiye göre söz konusu masklar tiyatronun sahne binasında bulunan sıfat fiil arasında en önemli grup. Bak şimdi grup isim mi? Evet. Hatırla bunu nasıl buluyorduk? Nasıl grup? Önemli grup. İsme sorduğum için nasıl, bu bir sıfat mı? Evet. Peki ne kadar önemli? En önemli. Bak ne kadar burada önemli sözcüğü yani sıfat burada derecelendiriliyor. O yüzden sıfatı belirten, derecelendiren sözcük nedir arkadaşım? Zarf. O yüzden sıfatı derecelendiren zarf var mı? Olmaz mı? Peki. Daha önce burada 16 mask bulmuştuk. Şu anki kazılarda da 17 maskı gün yüzüne çıkararak korumaya aldık. Bak koruma eyleminin adı olduğu için burada bir isim fiil var. Aynı zamanda nasıl korumaya aldık? Çıkararak derken burada da bir zarf fiil var. Zaten sıfat fiili bulmuştum. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil var. Devam ediyorum. Burada tiyatronun her iki yan girişlerine ve sahne binası dış cephesine ait maskların büyük bir kısmını bulmuş durumdayız. Bak durumdamak olmuyor. O yüzden isim aslında ek eylem alarak buradaki durumdayızdır aslında. Dır ek eylem düşmüş ama ismi yine de yüklem yapmaya yetmiş. O yüzden buna da ulaşıyorum. Ama yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiil yok. Ya normal fiil var. Mesela burada şey var. Hemen göstereyim.
Kabarık olarak betimlenmiş. Buradaki şöyle bakalım, yapıca inceleyelim istersen. Bulundu, bulmaktan bulunmak yapıca türemiş. Öğretim üyesi verdiği bilgiye göre sahne bulunan maskların oluşturmak, olmaktan oluşmak, oluşturmak burada da türemiş. Daha önce burada bulmuştuk derken bulmak, buradaki biz bulmuştuk, buradaki basittir. Devam. Korumaya almak. Dikkat et bak, burada bir birleşik fiil var. Ama korumaya almak yardımcı eylemle değil, burada anlamca kaynaşmış birleşik fiil. O yüzden buradaki birleşik fiil evet var ama kurallı bir şey, yardımcı eylemle kurulmuş değil, anlamca kaynaşmış. İşte bu tarz bir soru geldiğinde senden onun ayrımını isteyebilir ki yıllar önce şöyle bir soru sormuş. Bir parça vermiş, numaralandırmış. Demiş ki mesela 4 numaralı cümlede yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil vardır demiş. Halbuki yardımcı eylem değildi o diyelim, kurallı birleşik fiildi. O yüzden bu konuyu da iyi bilmek zorundasın diyorum ya. Bu nedenle cevabım Edirne arkadaşım. Umarım faydalı olmuştur. Gerçekten sorularla daha iyi oturduğunu düşünüyorum. Ve bu sorular hani sonrasında bütün konular bittikten sonra sen tekrar açıp kitaptan bunları çözdüğünde anlamadığın yerleri ister videoyu tekrar izleyerek ister bana sorarak da tekrar hani anlatabilirim. Bunun üstünden geçtiğinde yapılmayacak bir şey yok. Ben gerçekten dil bilgisine birazcık ön yargıyla yaklaştığınızı düşünüyorum. Evet bir temel gerektiriyor. Evet bir çaba gerektiriyor. Ama doğru kişiyi bulmuşsanız, burada mütevazı olmayacağım. Şöyle ki altını doldurabildiğimi düşündüğüm için. Bunu ukalalık olarak da algılama lütfen. Ama gerçekten basite indirgeyerek, işin mantığını vererek anlattığımı düşünüyorum. Dedim ya, %70'lik kısmını ben hallediyorum kendi adıma. Sen sadece %30'luk kısım, yani bu anlattıklarımı ilk 24 saat içinde ufacık bir tekrar ve üzerine bol soruyla taçlandırdın mı tadından yenmeyecek diye düşünüyorum. Bir sonraki video çok çok önemli. Ek fiil hem kendi soru olarak geliyor hem birçok konuya da özellikle cümlenin ögelerine de temel teşkil ediyor. O yüzden ek fiili kaçırma derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kal, şen kal, hoşça kal arkadaşım.